Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Bera bana bir önceki videomuzda musluk suyu içirmişti. Çok kötüydü. Ben de ona şimdi güzel bir kışkırtma yapmayı düşünüyorum. Burada bir tane böyle içinde toka olan bir kalem kutusu. Bir tane de halka, bunu boynuna böyle. Bunu da kafasına işte takmasını önereceğim. Sonra ona garsonluk yapacağım arkadaşlar. Şimdi Bera'yı çağıracağım. Bera'cığım. Kapıyı açtım. Gelir misin be kuzişim? Arkadaşlar geliyor. Bera bilisiydin. Aç kapıyı aç. Arkadaşlarım bu videoyu şu
Geliyorum Berinciğim. Geldim.
Bu bir süsümüz. Otur sen de altına kal. Bu dünyadaki işte bugünün, yani cuma gününün güzellik kraliçesi oldun. Buyurun efendim.
Bu ne?
Buyurun. İkisini de alın. Bunu saçınıza takın, onu bileğinize.
Tamam.
Efendim bunu böyle yapacaksınız. Böyle kalması lazım.
Tamam. Bunu saçıma mı takayım?
Ne isterdiniz? Limonata, çay, kahve, ayran.
Böyle soğuk soğuk bir ayran olsa güzel olur aslında.
Tamam.
Evet.
Hemen ayranını getireceğim.
Evet işte tamam. Lütfen.
Hemen efendim getiriyorum.
Tamam. Çok güzel. Bari şu ayna herhalde böyle kendime bakayım. O ne öyle ya? O ne öyle? Ay güzel oldum. Çok güzelim ben. Güzel kraliçesi. Evet. Nerede kaldı?
Bakar mısınız?
Evet, buyurun.
Şey, ayranınız nerede? Ayranım nerede kaldı?
Çok az kaldı. Hemen geliyor.
Tamam. Çok merak ediyorum yani. Belki bana özel bir ayran yapacaklar güzellik kraliçesi olduğum için. Hiç bilmiyorum. Evet, gerçekten hiç bilmiyorum. Ay. Şuradan bari biraz kendime bakayım. Bu biraz değişik oldu. Hülöp gibi.
Evet.
Evet. Ama pek çirkin. Ama oluyordu ya. Nasıl olmadı? Herhalde heyecandan güzellik kraliçesi seçildiğim için. Heyecandan herhalde. <laughs> Nerede kaldı bu?
Ayran yapıyor.
Nerede kaldı? Ay, telefonumu evde unutmuşum. İnanamıyorum. Saate de nereden bakacağım? Belki burada saat vardır. Bakar mısınız?
Evet, buyurun.
Şey, ben telefonumu evde unutmuşum da. Buralarda bir yerde saat var mı? Saate bakmam gerekiyor.
Efendim, saat orada yazıyor.
Aa, buradaymış. Bu arada ne kadar ayranım kaldı? Ne kadar zamanı kaldı?
Aa, efendim, bitmek üzere.
İnekten sütü sağacak, kaynatacak, yoğurt yapacak, yoğurttan ayran yapacak.
Ayranı yapmak birazcık uzun sürdü. Buyurun efendim.
Köpüklü köpüklü ayran.
Sıcak ama.
Birazcık sıcak oldu. Bardak çünkü makineden yeni çıktı. İçebilirsiniz.
Aa, çok güzel. Köpüklü köpüklü gözüküyor.
İçin efendim. İstiyorsunuz.
Hı hı. Köpüklerini de çekeyim bari.
Çok tuzlu mu olmuş?
Aa, efendim, özel malzememizi unuttuk. Yoksa bu böyle bir kıvam olur.
Ay. Tadı bir değişikti ya. Gerçekten tadı bir değişik biliyorum yani.
Bir şeker doldur içine.
İşte. Bir değişikti işte.
Tadı bir değişik. İşte. Bilmiyorum ki tadı ne kadar güzeldi. Bakalım belki özel malzemesini katınca daha güzel olabilir tadı. Bakalım. Bakar mısınız? Nerede kaldı?
Efendim geldi. Özel malzememizi ekledik, getirdim.
Bu ne?
Tuzlu ayran.
Tuzlu ayran.
Tansiyonu yükselecek.
Ne böyle? Bu ne böyle ya? Efendim bizim özel tarifimiz. Çok güzeldir tadı.
Sakın deterjan falan koyma. Deterjan.
Bu ne ya? Ya bu ne ya? Bu nasıl bir ayran?
İçindekiler peçete, musluk suyu, tuz.
Anne.
Ne? Berrin!
Benim şeylerimi çırptın mı sen?
Öf ya! Gıcıksın.
Havlularımı. Kızım bir dakika susun.
Ya ama bir dur ya.
5 dakika, 5 dakika.
Bir dakika Berrin.
Şey
Bir dakika ya, öf yani. Gıcıksın. Öf.
video çekiyor.
Bu ne be? Bu ne? Bu ne?
Çırpmadın mı?
Bu ne?
Musluk suyu efendim, peçete.
Havluları diyorum ben şeylerimi ben yapayım da.
Sen de iç iç iç. İğrençlik tadını gör. İç iç iğrençlik tadını gör. İç iç iğrençlik tadını gör.
Zaten musluk suyu içirdin, içme.
Bir de arkadaşlar tuzlu. Peçete değil, köpük. Çok kötü yani.
Tuz bu arada beyaz göründürdü suyu. Bir de musluk suyu arkadaşlar.
İğrenç.
Allah.
Çok kötü.
Çok komik.
Ay, iğrenç, çok kötüydü arkadaşlar.
Çok komik.
Bitti mi?
Arkadaşlar çok kötüydü.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Videomuzun da sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.